Merhaba Gayrimenkul Okulu izleyicileri. Ocak ayının ilk haftasındaki gündemimizden konularımıza devam edeceğiz. Son hazırlamış olduğum videoya gelen yorumlara değineceğim. Ama önce bu haftaki gelişmelere başlayalım. Bu video ecoexpertiz.com sponsorluğunda hazırlanmıştır. Kendi gayrimenkulünüzü satmak istediğinizde ya da bir gayrimenkul satın almak istediğinizde bu gayrimenkulün değerini öğrenebileceğiniz bir platform. Rahatlıkla online ekspertiz raporu alabilirsiniz. Önemli gelişmelerden bir tanesi ileride bize bilgi açacak verilerden birisi. Geçen videoda Seda'nın soruları vardı. Yine Seda bize sorular soracak. Seda kim derseniz bazı yorumcular bunu zaten rahatlıkla anlamışlar. Seda aslında bir yapay zeka ürünü. Onu gayrimenkul konusunda geliştireceğiz, eğiteceğiz. O da öğrenmeye meraklı birisi. Ne kadar veri sağlarsak ona, o da onlardan öğreniyor. Aklında tuttuğu konularla sorular yönlendiriyor. Yani bana şöyle demişsiniz ama sen soruları sordurmuşsun. Hayır, ben soruları sordurmadım. Ben gündemi ona veriyorum. Ona gündemden senin ilgini çeken soruları sor diyorum. Onu da özgür bırakıyorum. Ama güzel sorular çıkardı. Biraz öğrenecek. Yani acele etmeyin. Öğreneceğine ilişkin ümitlerim var. Onu yetiştireceğiz. Şimdi kendi hazırlamış olduğum gündemi yine onunla paylaştım. O bize sorularını yöneltecek. Ben de ona göre bilgileri size aktaracağım.
Merhaba sevgili izleyiciler, Gayrimenkul Okulu'na hoş geldiniz. Son günlerde dikkat çeken 4 farklı gelişmeyi ele alacağız. Celal Bey, tek tıkla emsal kira öğrenme gibi bir yeniliğin emlak piyasasına nasıl bir katkı sağlayacağını düşünüyorsunuz? Bu tür bir sistem özellikle kiracı ve ev sahipleri için nasıl bir kolaylık yaratabilir?
Tek tıkla kira öğrenilmesine ilişkin olarak aslında bir gelişme var. Geçen hafta bazı gelişmelerden bahsetmiştim ama bu da ayrı bir özel girişim. Türkiye'de tesis yöneticilerinin bir konfederasyonu var. Bu konfederasyon Apsiyon Bilişim adında bir kurumla anlaşma yaptı. Apsiyon Bilişim de genellikle site yönetimlerini yöneten ve onlar için bir uygulama hem oluşturan web arayüzü hem de aplikasyon oluşturan bir kurum. Genellikle sitede yaşayanlar zaten bu kurumla bir şekilde yan yana gelmiştir, isimlerine aşinadır. Bu iki kurumun yapmış olduğu anlaşmayla Ankara Üniversitesi bu kurumlardan gelecek bilgilerle birlikte bir kira veri tabanı oluşturacağını söylüyor. Verinin oluşturulması çok güzel. Mutlaka biz yatırımcılar için de danışmanlar için de fayda sağlayacaktır. Ne gibi faydalar sağlayacaktır? Bir defa bizim her zaman istenen kiralara yönelik bilgimiz oluyor. Ama devam eden kiralara ilişkin bilgimiz olamıyor. Ne demek devam eden kiralar? Örneğin bir kontrat yapılıyor. İkinci, üçüncü senesindeki kiraları bilemiyoruz. Ama bu veriler sayesinde devam eden anlaşmalarda birinci yıldaki kira ne kadar, ikinci yıldaki kira ne kadar, üçüncü yıldaki kira ne kadar bunları öğrenebiliriz. İstenen kiraları bileceğimiz için bunları biliyorsunuz ilanlardan biliyoruz. Bu verilerle de karşılaştırmalar yapabiliriz. Biliyorsunuz kiralarla konut fiyatları arasında bir ilişki kuruyoruz. Ancak bu ilişkinin en sağlıklı olmayan tarafı aslında biz bu hesabı kiranın ilk başındaki fiyata göre yapıyoruz.
Yani bugün istenen kiraya göre yapıyoruz. Ama devam eden kirada biliyorsunuz enflasyona göre bu yenilmeye başlıyor. Bunu ölçmek zorlaşıyor. Bu veri böyle işimize yarayabilir. Bakalım buradan çıkacak verileri de zaman içerisinde gayrimenkul okulu içerisinde paylaşırız. Umarım bizlerle paylaşırlar.
Bu sistemin piyasa şeffaflığına katkı sağlayacağı belirtiliyor. Sizce yanlış fiyatlandırma sorunlarını çözmede bu yenilik ne kadar etkili olabilir?
Bir defa devam eden kira anlaşmazlıkları açısından bize fayda sağlayabilir. Hukuki anlaşmazlıklar, tarafların anlaşmazlığa düşmesi durumunda gerek bilirkişilerin, gerekse arabulucuların bu veriler mutlaka işine yarayacaktır. Yeter ki veri olsun.
Eski kimliklerle tapu işlemleri döneminin sona ermesi. Tapu işlemlerinde yeni kimlik kartlarının zorunlu hale gelmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu düzenleme güvenlik ve doğruluk açısından ne gibi avantajlar sağlayabilir?
Ya şimdi gerçekten şu kimliklerini yenilemeyen kaldı mı? Kaç sene oldu? Harçlara zam gelecek dendiği zaman böyle apar topar bir hazırlığa girişiliyor. Gerek kimliklerde gerek ehliyetlerde. Şu kimliklerinizi bir zahmet yenileyin. Yeni kimliklerin kullanılacak olması tabii ki büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü biliyorsunuz kimlikler üzerindeki çip sayesinde gerçekten sizin olup olmadığınız parmak iziyle beraber de kontrol edilerek tapularda olası oluşabilecek sahtekarlıkların önüne geçecektir. Ancak Türkiye'deki tapu sisteminin ve bu hizmeti sağlayan görevlilerin işi gerçekten çok iyi yaptığını ve Türkiye'nin her ne kadar birçok alanda belki eksiği olsa da tapu kayıtları anlamında iyi bir çalışma disiplini olduğunu düşünüyorum. Zaman zaman kötü haberler geliyor. Tabii ki her zaman kurunun yanında tabii ki yaş da yanabiliyor. Ancak bunu böyle yorumlamamak gerekiyor. Bu sistemin yeni kimliklerin işlemlerde kullanılacak olması iyi bir gelişme, olması gereken bir gelişmeydi zaten. Ama çok büyük bir değişime sebep olacağını zannetmiyorum ama iyileşme sağlayacaktır.
2025 yılı itibarıyla artırılan kira destekleri kentsel dönüşüm sürecinde yaşayan bireyler için ne gibi fırsatlar sunuyor? Bu artışlar özellikle İstanbul gibi büyük şehirlerde yeterli olur mu? Sizce bu tür kira yardımları kentsel dönüşüm bölgelerindeki kiralık konut piyasasını nasıl etkiler? Talep ve fiyat dengesinde ne tür değişimler yaşanabilir?
Biliyorsunuz kentsel dönüşüm süreçlerinde mal sahiplerine kira desteği, orada yaşayan kiracılara da taşınma desteği sunuluyor. Buradaki rakamların değişiyor olması her yıl zaten olması gereken bir şey. Bu rakamlar birazcık sembolik kalıyor. Bu değişim yeniden değerleme oranlarına göre yapılmış olan bir değişim. Burada köklü bir değişim ne yazık ki sunulmuyor. Buradaki rakamlar birazcık sembolik kalmış oluyor. Önce rakamlara bir bakalım, sonra üzerine birkaç kelime daha edeceğim. İstanbul'da kira desteği 5500 liradan 8000 liraya yükseldi. Ankara, Antalya, Bursa ve İzmir'de 4500 liradan 6500 liraya yükseldi. Diğer büyük şehirlerde 3750 liradan 5500 liraya yükseldi.
Diğer illerde de 3000 liradan 4500 liraya yükseldi. Şimdi Türkiye ortalamasında kiraların yaklaşık 15.000 lira civarında olduğu görülüyor. Bununla beraber baktığım zaman Türkiye ortalamasına göre neredeyse kiranın 3'te 1'i oranında bir kira desteği var. Büyük şehirlere baktığımız zamansa yaklaşık 4'te 1'i civarında bir kira desteği bulunuyor. Buradaki oransal değişim birazcık gerilemeye başladı. Çünkü kira artışları yeniden değerleme oranlarıyla karşılaştırıldığı zaman daha fazla gerçekleşti. Böylece kira destekleri her ne kadar adında destek olsa da destek gibi pek gözükmüyor. Bunun kiralık piyasasına herhangi bir etkisi olur mu diye soruyor Seda. Tabii böyle bir etkinin olmayacağı çok açık. Eğer buradaki etki kira kadar olsaydı olur diye beklenirdi ama Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan bir tanesi kentsel dönüşümün çok yavaş gidiyor olması. Ben kentsel dönüşümün gerçekten olması gereken seviyede olmasını arzu edenlerdenim. Nedir bu seviye? Yerinde dönüşüm dediğimiz, yani depreme dayanıksız hale gelen konutların hızlı bir şekilde dönüşebiliyor olması gerekiyor. Hem burada yerel yönetimin hem de ilgili bakanlığın mutlaka destek sağlıyor ve finansal olarak da destek sağlıyor olması lazım. Buradaki destek hem finansal olacak hem de danışmanlık ve güven kurumu anlamında olması gerekiyor. Çünkü vatandaş müteahhitle karşı karşıya tek başına kalıyor ve vatandaşın müteahhite güveni haliyle yok. Müteahhitin de finansal yeterliliği yoksa bu defa ortaya sorunlu işlemler çıkıyor. Burada gerçekten yapılması gereken şey kira desteği vesaire. Evet, bunlara katılıyorum. Bunlar hakikaten gerçek kiralara yakın olmalı ama bunun yanı sıra burada vatandaşa destek sağlanması gerekiyor.
Mesken kira gelirleri için istisna tutarının 22.000 TL'den 47.000 TL'ye çıkarılması ev sahiplerinin vergi yükünü hafifletmek açısından ne kadar etkili olabilir?
Kira gelirlerinde biliyorsunuz istisna tutarımız var. Yani yıl içerisinde elde etmiş olduğunuz gelirler alt alta toplanıyor ve buradan bir miktarı istisna tutuluyor. Onun geri kalanında da götürü ya da gerçek gider üzerinden giderlerinizi beyan ederek verginizi ödemek üzere vergi tutarınız ortaya çıkartılmış oluyor. Buradaki rakamın 22.000 liradan 47.000 liraya yükseltilmesi neredeyse %100 oranını aşan bir miktarda. Kira gelirleri açısından vergi yükünü bir miktar azaltmış gibi gözükse de çok önemli bir değişiklik sağlamayacaktır. Ama gelişmeler arasında olan bir veriyi de sizlerle paylaşmak istedim. Merak edenler olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi ev sahipliği oranları üzerine birkaç kelime edeceğim. Bugün Fatih Altaylı'nın yayınında gördüm. Bu konuyu başka başka yayınlarda da zaman zaman değiniyoruz. Hem Türkiye'deki ev sahipliği oranına biraz değinelim, hem de Avrupa'daki ev sahipliği oranlarına biraz bakalım. Ama onun öncesinde geçen videonun altına gelen yorumlara biraz değinmek istiyorum. Şimdi yorumlar arasında en çok dikkatimi çeken, benim içinden çekip çıkardığım şey insanların vergiye karşı ne kadar isteksiz olduğuydu. Evet, vergi vermek kimsenin istemediği bir şey ve verginin verildiği zaman da bunun hizmet olarak döneceğine yönelik olarak insanların aslında bir beklenti içinde olmaması ya da bunun bir hizmete dönmeyeceğinin düşünülmesi kötü bir şey. Tabii orada bizim herhangi yapabileceğimiz bir şey yok ama ne kadar gelişmiş ülkelere bakarsanız bakın, oralarda yaşayan insanlarla konuşun. Bunları internetten de araştırın. Gelişmiş ülkelerin hepsinde vergi oranları gerçekten çok yüksek. Gayrimenkul tarafında Daha önceki yapmış olduğum yayınlarda değinmiştim. Bazı ülkelerde konutların satışlarında çok ciddi harçlar alınıyor. Diyorsunuz ki yorumlarda görüyorum. Eğer tapu harçlarını binde 5'e düşürseler bak millet nasıl öder. Hayır. İnanın %2 alıcıdan, %2 satıcıdan %4 Avrupa ortalamasıyla karşılaştırıldığı zaman yüksek bir oran değil. Ülkelerin birçoğunda bu orandan daha yüksek oranları görebiliyoruz. Bazı ülkelerde benzer oranları görüyoruz. Birkaç ülkede bunun altında oranlar kalabiliyor. Önemli olan şey şu. Bizler gerçek değerleri beyan etmiyoruz. Bu ülkelerin çoğunda gerçek değerler beyan ediliyor. Beyan edilmemesi gibi bir durum yok. Ben yorumlara yine açığım ama yorumlarınızı yaparken bunları göz önünde bulundurun. Şimdi ev sahipliği oranlarına gelelim. Bugün Fatih Altaylı'nın bahsettiği konulardan birisiydi bu. Ben de bu konuyla birebir ilgili birisi olduğum için birkaç kelime etmek istiyorum. Türkiye'de konut sahipliği oranı 2007 yılındaki verilere göre %60.8. Geri kalan kısım ise ya kiracı ya da kira vermeden birisinin evinde oturuyor. Babasının, annesinin, amcasının ama kira vermiyor. Çok düşük bir oranı da lojman. Lojmanlar zaten son yıllarda iyice azalmaya başladığı için o da toplamın içerisindeki payını azaltıyor. Peki günümüze geldiğimiz zaman bu %60.8 kaç oldu? 2023 itibariyle 2024 verisi henüz elimizde yok. %56.2. Yani 4 puandan biraz daha fazla artmış durumda. Yani %6'lık toplamda bir gerileme var. Bu Türkiye açısından kötü bir şey. Neden? Çünkü mal sahipliğimiz azalıyor olması demek gayrimenkul satışları devam ettiğine göre demek ki orta ve alt kesim artık konut sahibi olmakta zorlanıyor anlamına geliyor. Burada bizim yapmamız gereken şey, buradan çıkarmamız gereken ders, bizim insanlara daha ulaşılabilir konutları sunmamız gerekiyor. Burada vergi avantajları sağlamamız gerekiyor. Özellikle fiyatı daha düşük konutlarda. Konutların fiyatını nasıl düşürebiliriz? Yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi metrekareler anlamında daha baskıcı olmaktır. Örneğin yapı ruhsatlarına baktığımız zaman ortalama metrekarelerin oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Burada daha düşük metrekarelere verilecek teşvikler olursa bu defa üreticiler de daha küçük konutlar üreteceklerdir. Konutların küçük olması da insanların imalat tarafında fiyatların azalmasıyla beraber daha erişebileceği konutlar haline gelebilecektir. İnsanlar lüks için 4 oda konutlarda, 5 oda konutlarda oturabilirler ama ihtiyaç için 1 oda, 2 oda konutları üretmek daha esas olmalı. Bu durumda da mal sahipliğimizi biraz daha arttırabiliriz. Peki Avrupa'daki mal sahipliği ne kadar? Biraz onlara bakalım. Şöyle üzerinden bir geçelim. Avrupa içerisinde ev sahipliğinin en fazla olduğu 5-6 ülkeyi okuyayım. Siz ekranda diğerlerini zaten görebileceksiniz. İlk olarak Arnavutluk var. %95.9. Neredeyse herkes kendi evinde oturuyor diyebiliriz. Romanya %95.6, Slovakya %93.6, Sırbistan %91, Hırvatistan %91, Montenegro %91, Macaristan %90, Litvanya %88. Şimdi Avrupa'nın ortalamasına bakalım. Avrupa'nın ortalaması %69.2. Ortalamanın altında hangi ülkeler kalıyor diye bakarsak Kıbrıs, Güney Kıbrıs'tan bahsediliyor, %68. Lüksemburg %67. Birleşik Krallık %65. İsveç %64. Fransa %63. Danimarka %60. Türkiye %56.7. Oran olarak Türkiye'nin altında kalan ülkelere baktığımız zaman Avusturya %54, Almanya %47 ve en altta da İsviçre var %42. Merak edilen konulardan biri olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan da ele almış oldum. Bu vesileyle bir sevincimi de paylaşmak istiyorum. Epey zamandır gayrimenkul okulunda uğraşıyoruz ve sonunda sayısal bir veri olmakla birlikte 100.000 eşiğini geçmiş olduk. Ben ilk günden beri takip eden, yorum yapan, beğenen, beğenilerini bildiren, isteklerini bildiren, eleştirilerini bildiren herkese teşekkür ediyorum. Sizlerin olumlu, olumsuz görüşleri ve yorumlarıyla bu kanal bir şekil almaya çalıştı. Olduğu haline gelmesi için de inanın çok emek ve çok zaman harcadım. İlk yüklediğim videolara baktığım zaman ilk videolar neredeyse 10 sene öncesine ait. 5 sene öncesinde ise daha profesyonel yapmaya çalışmışım. Ama şöyle izlediğim zaman da epey bir eğleniyorum aslında. Şöyle ilk videoya şöyle biraz bakalım.
Olarak bir artış göstermişti. Yani artışın hızı kesilmiş olarak gözüküyor. Peki 100 bin liralık gayrimenkulümüz bir yılda ne kadar değer artışına uğradı? Az önce verdiğimiz bilgiye göre Türkiye ortalamasında %2.75 arttı. O halde geçen yıl 100 bin liraya almış olduğumuz gayrimenkul bu yıl 102.750 TL.
Rakamlar da oldukça komik. Videolarda epey bir tedirgin ve heyecanlı gözüküyorum. Bu zaman içerisinde tabii azalmaya başladı ama videolara ara verdiğim zaman yine aynı tedirginliği ve heyecanı hissetmiyor değilim. Ev sahipliğine ilişkin olarak sizlerin yorumlarını da merak ediyorum. Yorumlarınızı video altına bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.